Evet, selamlar herkese. Yeniden birlikteyiz. Yeni bir videoyla. Bu videoda iki bin yirmi üç yılı içerisinde bireysel emeklilikte gönüllü bes tarafında maksimum devlet katkısını edinebilmek için ne kadar ödemeniz gerekiyor? Daha doğrusu bu hesabı nasıl yapmalısınız? Bunu anlatacağım. Buna geçmeden önce kanala bir bakalım her zaman olduğu gibi. Evet, bildiğiniz gibi bizler bu kanalda sadece bireysel emeklilik konuşuyoruz. Bireysel emeklilik sözleşmenizden en yüksek verimi almanız için bir, bir takım kısa yollardan, tavsiyelerden bahsediyoruz. Bunun haricinde de Instagram ve Twitter'daki sosyal medya hesaplarımızdan da bireysel emeklilik fonlarının günlük getirilerini grafiksel olarak paylaşıyoruz. Sizler de bu kanalları takip ederek, e, sözleşmeniz için doğru karar vermek adına günlük hayatınızda bir bilgilendirme alabilirsiniz bildirimleri açarak dedikten sonra konumuza geri dönelim. Bildiğiniz gibi geçen hafta asgari ücretle alakalı zamın ardından bireysel emeklilik şirketleri, e, müşterilerine mailler göndermeye başladılar. Devlet katkısının maksimum tavanının artırıldığına dair. E, sanıyorum sizlerden de bu mailden alan vardır. Peki diyelim ki elinizde belli bir miktar para var. Bireysel emekliliğe, e, ekleyebileceğiniz toplu bir para var ve bunu devlet katkısından maksimum seviyede yararlanmak için kullanmak istiyorsunuz. Nasıl yapmanız gerekiyor? Buna bakalım. Şimdi bunun için, e, aralığın, yani bu yılın sonunda aralığın otuzuna kadar, otuz birine kadar, otuz birinde bile son gün bile yapsanız, e, bu yıl içerisindeki devlet katkısının tamamını alma imkanınız var bu ödemeyi yapsanız. Tabii ki bu ödeme katkı payı olarak olmak zorunda değil, ara ödeme yapabilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? Sizin bireysel emeklilik sözleşmenize aylık olarak gönderdiğiniz para her ayın on beşinde örneğin bin lira olduğunu varsayalım. Siz Aralık ayında yine bin liranızı ödersiniz aralığın on beşinde, e, ve kalan rakamı da e, aralığın sonunda otuzunda, yirmi yedisinde, yirmi sekizinde ara ödeme olarak topluca yapabilirsiniz. Peki bunun için ne kadar bir rakam ödemeniz gerektiğini nasıl hesap edeceksiniz? Ben burada örnek bir, e, çizelge yaptım. Her ay bin lira ödediğimizi düşünelim bu ay içerisinde. Garanti Emeklilik'ten bana gönderilen mailde diyor ki yüz kırk bin beş yüz otuz beş T L yaptığınız devlet katkısı öderseniz tam manasıyla devlet katkısının tamamını alabileceksiniz ki o rakamda kırk iki bin yüz altmış lira diyor. Şimdi ben bu hesaba göre ne kadar açığım kaldı Aralık ayında yapmam gereken ödeme, e, ne kadar olacak ona bakalım. Hatta ben kafanız karışmasın şuraya da Aralık, aralığın sonunda da yine bin lira ödediğimizi düşünelim. Ayın on beşinde bu hesap tamamen kapansın. Şuraya, e, Aralığın otuzunda ödenmek üzere bir e, ek katkı payı olarak yazayım bunu. Ne kadar ödeyeceğiz, ne kadar alacağız bunu hesap etmeye çalışalım sizlerle birlikte. Şimdi ben burada zaten bin lira ödemişim. Ne kadar ödemişim? on iki ay boyunca ödemişim. Yani on iki bin lira ödemişim. Dolayısıyla ben maksimum devlet katkısından yararlanmak için ödemem gereken rakam bu yüz kırk bin beş yüz otuz beş T L'den on iki bin lirayı çıkararak buluyorum. yüz kırk bin beş yüz otuz beşten ödediğim rakamı sizler de o tarihe kadar ödediğiniz rakamı çıkarttığınızda ne kaldı? Şurada yüz yirmi sekiz bin beş yüz otuz beş lira daha ödemem gerekiyor. Ödeyeceğim rakam bu. Peki bunun karşılığında kırk iki bin yüz altmış T L benim hesabıma devlet katkısı olarak yatırılacak devlet tarafından. Bu Ocak ayına sarkabilir yatırılması önemli değil. Önemli olan burada iki bin yirmi üçte alabileceğiniz maksimum devlet katkısını devletten almış olmak manasına geliyor. Bunun için de burada şu hesabı yapmamız gerekiyor. Çok iyi Excel kullandığımı söyleyemem ama şunları toplamaya çalışayım. Neticede şu ana kadar toplamda üç bin altı yüz liralık devlet katkısından zaten yararlanmış vaziyetteydim. Ben bu ekstra parayı ödemeden önce yüz yirmi sekiz bin beş yüz lirayı. Dolayısıyla burada da yapmam gereken şu olacak. kırk iki bin yüz altmış lira iki bin yirmi üç için verilebilecek devlet katkısının maksimumu olduğuna göre ben bunun üç bin altı yüzünden zaten yararlanmıştım. Dolayısıyla otuz sekiz bin beş yüz altmış liralık bir e, fark kalıyor. Alacağım beş yüz altmış liralık devlet katkısı kalmış oldu. Sizler de bu şekilde aralığın sonunda ne kadar para ödemeniz gerektiğiyle alakalı fikir edinebilirsiniz. Ha şimdi şu soruyu soracaksınız belki de. Diyeceksiniz ki benim bu parayı ödemem için yılın sonunu mu beklemem lazım? Hayır, kesinlikle değil. Ee, burada biz e, gücümüz ölçüsünde aydan aya ödüyoruz. Baktık ki yılın sonunda hala bir kuvvetimiz var, maddi varlığımız var. Bu iş için ayırabileceğimiz, bize iki gün sonra lazım olmayacak, üç yıl, beş yıl sonra lazım olmayacak bir para varsa onu maksimum seviyede buraya yatırmak önemli. Çünkü sözleşmede bir yıl döndükten sonra iki bin yirmi dörde geldikten sonra artık sadece iki bin dört yılının devlet katkısından yararlanabiliyor olacaksınız. Bu yüzden ben yıl içerisinde kendinizi çok yormadan aydan aya belli rakamları ödeyip yıl sonuna geldiğinizde ya evet benim bir miktar param var, bunu da koyup böyle yüzde otuz anında yüzde otuz alabileceğim bir yer yok.
Dolayısıyla bundan yararlanmak istiyorum diyorsanız yıl sonunda ya da şimdiden de olabilir, hiç fark etmez. Bunu ek katkı payı olarak sisteme dahil etmeniz gerekiyor. Burada hemen sizin ödediğiniz paraya anında yüzde otuz Türk lirası bazında, e, anında derken tabii ki bir iki ayı bulabiliyor. yüzde otuzluk bir garanti veriliyor. Bunun haricinde bu yüzde otuzluk kısmında e, hisse senetlerine ve eurobondlara, borçlanma araçlarına yatırıldığı için oradan da kazanmaya devam ediyorsunuz. Ve sizin zaten yatırdığınız katkı payı da değerlendirdiğiniz fonun içerisinde, belki altında, belki hisse senedinde e, yola devam ediyor. Özellikle e, bireysel emekliliğinin artık son yıllarına gelmiş, e, birkaç sene içerisinde e, hesabı kapatıp gidecek, parasını alıp gidecek e, kişilerin mutlaka bu işlemi yapması gerektiğini tavsiye ederim. Çünkü sizler zaten devlet katkısının eğer elli altı yaş ve on yıl şartını doldurduysanız e, tamamını hak ettiğiniz için buraya yatırdığınız para karşılığında yatacak yüzde otuzun tamamını anında alma şansınız olacak. Belki sözleşmenin ilk yıllarında olan kişiler şu anda devlet katkısının misalen ben sadece yüzde otuz beşini hak ediyorum. E, dolayısıyla bu kadar sıcak bakmayabilir e, tavanı yakalamaya devlet katkısında. Ama eğer sözleşmenizin artık sonlarına geldiyseniz, onuncu yılı devirdiyseniz, yani hemen ayrılsanız elli altı yaş dolmasa bile yüzde altmışını alabilecek pozisyondaysanız mutlaka bu eklemeleri yapmanızı tavsiye ederim. İlla buradaki maksimum rakamı ekleyeceksiniz diye bir şey yok. yüz kırk bin lira belki sizin gücünüz ölçüsünde değildir. Ama yılın sonunda mutlaka biraz şartları zorlayıp e, sözleşmelerimize destek olmamız gerektiğini e, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de bu şekilde ne kadar devlet katkısını maksimum edinmek için ne kadar katkı payı ayırmanız gerektiğini öğrenmişsinizdir. Lütfen kafanıza takılanları yorum bölümünden bizlere iletmeyi unutmayın. Ben bu video için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.